Çocuklar, çocuklar burada mısınız? Çabuk kapıyı açın çünkü Karton Cat galiba peşimizden geliyor. Kuzey sen açabilir misin kapıyı? Burada kilitli mi kaldık yoksa? Kuzey yardım et. Mila hadi anneciğim çabuk, böceklere bakmanın sırası değil. Buradan hemen çıkmamız lazım. Kuzey kapıyı açabiliyor musun? Hii, Mila yardım et çabuk. Kuzey kapıyı açtı anneciğim. Kuzey yardım et, kapıyı açın çabuk. Buradan çıkmamız lazım Mila hemen. Karton Cat galiba arkadan peşimizden geliyor. Çabuk merdivenlerden inin. Kuzey hadi.
Kalkan tuttum kalkan.
Çabuk uçurtmamızı da uçuracağız ama önce bir Karton Cat'ten kurtulmamız lazım çocuklar.
Yo uçurmayacağız.
Ne tarafa doğru gideceğiz? Kuzey, Mila ne tarafa doğru gideceğiz?
Aa, fikir geldi.
Nereden gideceğiz anneciğim?
Bu taraftan git.
Mila galiba oradan gitmeyeceğiz anneciğim. Orada galiba kocaman bir çukur var. Kuzey bu taraftan mı gideceğiz? Sen göster bize yolu. Çabuk Mila, Mila Kuzey bize yolu gösterecek. Onun peşinden takip etmemiz lazım. Kuzey hadi bize yolu göster teyzeciğim. Mila anneciğim nereye gittin? Karanlıkta kayboldun. Mila seni göremiyorum orada. Galiba Karton Cat olabilir. Bir bakayım arkamızdan mı geliyor? Ne yapıyorsunuz siz burada? Mila anneciğim nereye gittin? Karanlık burası, seni göremiyorum. Çabuk yanıma gel Mila. Anneciğim yanıma gel, orada ne yapıyorsun? Karton Cat geliyor diyorum peşimizden. Mila anneciğim çabuk yukarıya doğru çıkmamız lazım. Buradan gitmeyeceğiz anneciğim. Anneciğim oradan düşebilirsin.
Mila hadi gel Mila koş.
Burası çok çabuk, baban da çağırıyor bizi. Hakan sen gördün mü Karton Cat'i?
Ben kaçıyorum evden, eşyalarımı alıp gidiyorum ben.
Hakan çabuk eşyalarını almış babam. Mila çabuk yukarıya doğru çıkmamız lazım. Karton Cat peşimizden geliyormuş Mila.
Ya baba.
Mila anneciğim.
Elimde bir de iğne var yanımda.
Ay Kuzey elinde iğne mi var? Ay sakın düşürme iğneyi, vallahi batar bize.
Mila gel Mila.
Çabuk yukarıya çıkın. Ay burası çok tehlikeli bir merdiven. Hemen çıkmamız lazım buradan.
Aa bak arkandan geliyor.
Hakan dur, bakamıyorum ki. Çok yoruldum.
Arkandan geliyor, arkandan bak.
Gerçekten mi? Hakan galiba buradan karanlıktan geliyor değil mi? O zaman hemen kaçmamız lazım.
Ya kaçalım hadi ya.
Çabuk olun, arabaya binmemiz lazım Mila.
Mila kaçalım mı? Kaç Mila kaç. Mila kaç. Mila kaçalım Mila.
Mila durun, arabayla gitmemiz lazım. Nereye gidiyorsunuz? Bu tarafa.
Araba nerede?
Arabayı bulmamız lazım önce.
Araba arkası.
Arabanın üstünde karton ket var. Çabuk bak.
Gerçekten mi? Arabanın üstüne mi çıkmış? İnanmıyorum Hakan. Nasıl gideceğiz o zaman, arabaya binemeyiz ki.
Gelin lan binebiliriz.
Önce onu arabadan çıkarmamız lazım.
Gelin lan kapı var kapı.
Kuzey ne yapacağız?
Bak orada bak bak bak.
Gördüm galiba orada.
Bak bak kenarda.
Saklanıyor. Saklanıyor Hakan.
Kaçtı.
Ne yapacağız şimdi, arabaya da binemeyiz.
Ya ben gidiyorum ya.
Ne tarafa gidiyorsunuz? Bizden önce çıkmış yukarıya yukarı. Ha bak Hakan gitti. Mila ne yapacağız şimdi? Kuzey ne yapacağız?
Ne giden Benim ayımın güçlü iğnem var.
Ya gitmeyin o tarafa, gelin. Kuzey iğneyi ona doğru fırlat o zaman. O gidince biz de arabaya binelim. Ya anneciğim bak şimdi bak. Kuzey fırlatacak bunu arabaya doğru. Elindeki şey baksana, Spiderman eldivenini de giymiş zaten. Hemen Kuzey fırlatınca biz de arabaya bineceğiz, tamam mı anneciğim?
Durun lan.
Yoksa Karton Cat'ten asla kurtulamayacağız.
Durun. Onun arkada olmaya
Hadi at bakalım Kuzey.
Bu çocuklar burada ne yapıyorlar acaba?
Ay bana bir şey fırlatıyor, inanmıyorum. İnanmıyorum, bana bir şey yaptı. İğne yaptı galiba bana. Mila gel buraya, seni kaçırmaya gelmiştim. Ay ne yaptılar bana ya?
Kuzey, Mila galiba kurtulduk ondan. Kuzey, senin iğnen sayesinde kurtulduk. Mila, Kuzey iğne yaptı ve galiba karton ket kaçtı anneciğim. Bakalım hemen arabanın etrafına bakalım. Kuzey buralarda mı?
Allah belanı vermesin. Açılmıyor araba.
Kuzey galiba karton keti göndermeyi başardık. Mila anneciğim, karton ket artık gitti. Sen ne yapıyorsun? Uçurtma öyle uçurulmaz ki Mila. Anneciğim böyle olmaz dedim sana ya. Ay baksana, uçurtma uçurmaya çalışıyorlar ya. Mila, Hakan, bakın size neler getirdim.
Oo!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oo, abur cubur.
İşte bugün jelibon partisi günü. Bugün bir sürü jelibon getirdim size. Hepsini yiyebiliriz artık. Sen ne yapıyorsun telefonda bakayım öyle?
Evet, yiyelim hepsini. Bir şey yapmıyorum.
Sen hiç heyecanlanmadın. Neden heyecanlanmadın sen? Sen birini mi aradın yoksa?
Hayır.
Şuradan gizli gizli bakayım bakalım. Aa, karton keti mi aradınız siz?
Merhaba. Hiçbir şey yok.
Mila. Mila baban karton keti aramış. Çabuk bir şey söyle babana anneciğim ya. Bak ne yapıyorsun Hakan? Nereye gidiyorsun sen? Aa, Mila nereye gidiyor bu baban ya? Bak Mila da abur cuburları almış kaçıyor.
İçeri geçin siz, içeri geçin.
Niye biz içeri geçiyoruz?
İçeri geçin ya.
Aa, Mila gel buraya gel. Baban karton ketin yanına mı gidecek?
Mila geç içeri.
Ne yapacak ya? Ne yapıyorsun Hakan sen ya?
Nila sen de geç.
Niye arıyorsun şimdi durup dururken?
Ya bir şey yapmıyorum ya. Geçin siz içeri ya.
Gel çabuk Nilya buraya sen de.
Siz oyalanın.
Bak biz jelibon partisi yapacağız. Sen git karton ketin yanına mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsun değil mi Mila ya? Ya bugün bir jelibon partisi günümüzde gidiyor karton ketin yanına gidecekmiş. Şuna bak. Allah Allah. Değil mi Nilya'cığım ya? Bugün ne güzel jelibon yiyecektik anneciğim. Böyle çıngıraklar sallayacaktık. Jelibon yiyecektik. Birden karton ket gelecek. Niye geliyor bu karton ket bizim evimize ya? Mila kapıda biri mi var? Mila işte karton ket geldi ya. Jelibonlarımızı almak için geldi. Ne yapacağız şimdi anneciğim ya?
Gelebilirsin.
Hayır ya karton ket sen nereden çıktın böyle ya? Ya parti yapacaktık ama biz kendimiz yapacaktık Mila ya. Bu karton ket alıp gizli gizli hepsini cebine atıyor. Yiyor onları gizli gizli. Karton ket sen neden geldin? Bak gene cebine attı ya jelibonları.
Senle oyun oynamam.
Anneciğim anneciğim jelibonları almaya çalışıyor. Bırakmasaydın ya onları orada. Yattı cebine kaçıyor, kaçıyor baksana ya. Mila ne yapacağız anneciğim?
Oyun oynarsak sana veririm hepsini.
Ne oyun oynayacakmışız?
Taş kağıt makas oyunu oynarsak hepsini veririm.
Taş kağıt makas mı? Mila sen oynamayı biliyor musun anneciğim? Mila sen oynayabiliyor musun? Ben mi oynayayım yoksa? Bak oynamaya başladılar bile ya.
Al.
Kim kazandı?
O zaman al bir tane.
Al bakalım tamam o zaman.
Yaptım.
Kazanacaksın o zaman.
Aa bak. Aa, bak Mila küstü gidiyor ya. Ya küstürdün işte Mila ya. Allah Allah bak kedi oldu da gidiyor bak peşinden ya. Nereye gidiyorsunuz siz? Nerelere gidiyor bunlar ya? Aa burcu cuburlar kaldı burada. Aman onları alayım da vallahi karton ket alır. Ne kadar da güzel jelibonlar bunlar. Dur ben de cebime atayım da saklayayım şu jelibonları. Karton ket. Nereye gidiyorsun Anneciğim, anneciğim sesleri kaçırıyor anneciğim.
Anne, anne, anne.
Ne oldu anneciğim, ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu?
Kanka bebek geldi.
Ne, Bamban mı geldi? Ya baksana Hakan, Bamban geldi diyor, bir şeyler geldi diyor.
Dondurmanın kokusuna mı geldi gene bu, ne oldu?
Rabbit mebit dedi. Ay dondurmamı yiyorsun Mila. Gene dondurmamı almaya gelmiş ya. Of bu Bamban'ın en sevdiği dondurma.
Ne yapacağız?
Kendi rengine benziyor ya, o yüzden. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Çabuk kapıyı kapatalım. Kesin bu tarafa doğru geliyordur. Evin içinden geliyordur evde. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi Hakan? Evin içinde miydi Mila? Sen gördün mü evin içine girdiğini? Ha, gördün mü anneciğim?
Sıkışmaz.
Perde mi sıkışmış? Buraya falan da mı geldi biz yokken acaba buraya? Ha? Ben gidiyorum bir bakayım bakalım koridordan hala bu tarafa doğru geliyor mu gelmiyor mu diye bir bakayım. Siz burada durun, tamam mı? Durun bir bakıyorum hemen ya. Ay. Ay, hala da bu tarafa doğru gelmeye devam ediyor. Çabuk çabuk açın kapıyı. Beni burada bırakmayın.
Geldi.
Beni burada bırakmayın.
Bamban geldi. Bamban geldi. Kim bu?
Hayır, benim bu benim ya.
Kim bu? Sen miydin? Sen miydin? Geç içeri.
Of, beni dışarıda bırakıyorsunuz.
Bamban zannettik ya.
Bamban bu tarafa doğru geliyor Hakan. Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Yok.
Şimdi ne taraftan kaçsak acaba ya?
Ya ben perdenin arkasına saklanmaya gidiyorum artık ya.
Ya gene saklanıyor bu adam ya. Gene saklanıyor. Tamam Mila, sen de oraya mı saklandın? Durun ben de saklanayım o zaman, geliyor. Hadi tamam, siz oraya saklanın. Ben de şuraya koltuğun arkasına geçeyim de gizli gizli izleyeyim ben de bunu ya. Ay gerçekten şuraya gireyim gizlice. Mila gel anneciğim, sen de benim yanıma gel. Bakalım kapıyı açacak mı? Hakan kapı açıldı. Gerçekten içeriye doğru geliyor. Ne yapacağız şimdi? Hakan sakın o saklandığın yerden sakın çıkma, tamam mı? Ay evin içinde geziyor gerçekten ya. Nasıl göndereceğiz biz şimdi bunu?
Anne bir kere.
Nereden geliyor kedi sesi? Bakayım bakalım elinde ne var senin? Ay bu sürpriz oyuncağı acaba ona versek o zaman evimizden gider mi Mila, ne dersin? Bunu ona verelim mi? Mila at anneciğim bunu Bamban'a at. Hakan senin önüne geldi, sana doğru geliyor. Ay ittir ittir, aferin Hakan ya. Vallahi az daha seni yiyecekti Bamban. Mila, Hakan gerçekten yok oldu birden. Nereye gitti şimdi bu Bamban?
Gitti ya.
Mila anneciğim, Bamban birden kayboldu. Ne yapacağız şimdi?
Ben gidip bütün eşyalarımı alacağım, giyineceğim, tamam mı? Gidip Bamban'la savaşacağım. Bir Bamban'ı da kontrol edeceğim.
Ya nasıl savaşacaksın?
Bak diyorum.
Belki gitmiştir. Gel içine, evin içine bir bakalım. Orada mı değil mi diye.
Gel birlikte bakalım.
Of Hakan of, hep savaşmaya gidiyorsun sonra da hep böyle dayak yiyorsun ya. Orada mı Hakan, orada mı? Görebildin mi? Burada değil mi? Nereye gitti? O zaman niye gizli gizli bakıyoruz? Bakayım bakalım. Evet burada değil. Hadi çabuk sen git gizli gizli kostümlerini giy, tamam mı? Mila anneciğim sen de mi kostümlerinden giydin ya? Nereye gittiniz siz ya? Neler giyiyorsunuz? Gel Mila biz saklanalım ya.
Baba ben
Hakan ne kadar komik oldun böyle ya. Böyle nasıl savaşacaksın?
Onu şimdi mahvedeceğim.
Ya nasıl mahvedecek baksana şuna ya.
Tamam sen de bunu al. Bu da sprey, özel sprey.
Ay biriniz cadı oldu, biriniz ne oldu? Bu ne, yaşlı dede mi oldun sen? Dede oldun galiba Hakan.
Ne dedesi, savaşçı oldum ben ya.
Komik bir dede oldun ya. Nasıl savaşçı bu ya? Bu hiç savaşçıya benzemiyor.
Aa, nerede?
Bilmiyorum. Hadi gelin.
Bamban neredesin? Çabuk gel buraya.
Evin içinde bir yerlerde gizleniyor kesin.
Bamban.
Ay biz çıktıktan sonra salona girmiş olmasın.
Şimdi o bizi arıyordu, şimdi biz onu arıyoruz.
Gir bak bakalım. Evet hadi bakalım. Hadi şimdi onu aramaya gidelim. Ara bakalım Hakan ya. Ay ama ben korkuyorum.
Bamban.
Ben giyinmedim çünkü ya, ben burada bekleyeyim.
Aa, burada.
Neredesin?
Burada.
Nasıl yani? Orada ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz siz? Ya Hakan inanmıyorum sana. Neler yapıyorsun ya?
Burada, gel buraya.
Ya gelemem ben oraya, korkarım. Mila sen de buraya gel anneciğim ya. Çabuk buraya gel. Ay! Hakan ne oldu sana? İnanmıyorum. Baksana Mila, babam bayılmış. Hakan, Hakan kendine gel Hakan. Ay gerçekten şu an kendine geliyor ya. Ne yaptın sen? Babanla gerçekten savaşabildin mi?
Ben savaşırken bir vurdu, uzadım buraya, uçtum ya.
Ya inanmıyorum sana.
Bayılmışım sonra.
Ben sana dedim gitme diye ya. Mila baksana baban hep dayak yiyor ya bu bambandan falan. Ne yaptın Hakan? Gönderebildin mi? Baksana perde falan da açık.
Kaçtı baksana kaç.
Kapı da açılmış.
Ben bir daha savaşçı olmayacağım ya.
Ya olma, bir daha olma.
Hep dövüyorlar beni.
Kaçtı mı acaba gerçekten, yoksa bahçeden geri gelmesin?
Bilmiyorum ki, bak bakayım, ben bir daha bakmam artık.
Savaşıyorum.
Mila sen git bak o zaman, ben de korkuyorum ya artık.
Ben saklanmaya gidiyorum, çok korktum ya.
Ya bak.
Kız kız kapadım.
Bu baban hep savaşmaya gidiyor, sonra savaşamıyor Mila ya. Nereye gitti gene bu, nereye gitti? Baban nereye saklandı şimdi? Bamban nereye gitti? Dışarı çıktı mı, sen gördün mü Bamban'ın dışarıya çıktığını? Mila sakın sıkma anneciğim ya, gerçekten çok pis kokuyor. Tamam anneciğim yeter artık. Sen Bamban'ın gittiğini gördün mü? Sen buradaydın. Kaçtı mı gerçekten evden?
Kaçtım.
Ay kaçtı, tamam. O zaman hadi gel gidelim babanı bulalım. Baban nereye kaçtı?
Anne kaçmadı, kaçmadı.
Kaçmadı mı? Gene mi geldi Bamban? Ya vallahi bıktım.
Evet.
Gel şu kapıyı kapatalım ya artık. Bu kapıyı kilitleyelim de buradan içeri giremezse bizi de bulamaz. Amila ne yaptı? Kapıya sıkıştırdın. Çıkar anneciğim onu oradan. Çıkar gel. Gel anneciğim. Gel şu kapıyı kapatalım. Heh. Gel şimdi gidelim babanı bulalım anneciğim birlikte. Baban nereye sakla... Bu ne Hakan, bu ne? Ya Bamban'ı korkutmak için böyle mi saklandı gerçekten? <laughs> Çıkar bakayım.
Ya ellemesene ya. Belki korkar da gider, beni şey yapar, bırakır.
Gerçekten korkar. Ben bile korktum yani şimdi, değil mi Mila? Sen korktun mu anneciğim ya? Baksana ya nasıl da saklanmış oraya.
Kapat kazanı.
Biz de mi maske takıp korkutsaydık acaba Bamban'ı ya? Öyle mi yapsaydık acaba?
<laughs>
Ben de yaptım.
Bamban gerçekten gitmiş. Ben bahçeden kontrol ettim, tamam mı?
Değil mi?
Kapıyı da, salonun kapısını da kapattık. Biz de bu odada oturalım madem. Ne yapalım ya? Yoksa salondan bahçeden gelebiliyor bazen.
İyi o zaman. Burada oturalım o zaman, buradan çıkmayalım.
Mila ne yaptın anneciğim? Çok korkunç oldun.
Mila koş, Bamban'ı korkut.
Baksana şuna ya. Neyle, akülü arabayla falan mı oynasak biraz ya, arabaya falan mı binsek, ne yapsak?
Mila şarkı söylesin bize.
Tamam şarkı söyle Mila azıcık ya.
Senden Giderler gibi.
Bamban şarkısı söyle, bamban şarkısı.
Hagi bagi gördüm sanki. Hagi bagi gördüm sanki.
Tamam, onu bamban yapalım. Mila onu bamban şarkısını yap. Bamban şarkısı söyle anneciğim.
Gördüm sanki. Hagi bagi gördüm sanki.
Bak.
Hagi.
Hayır anneciğim, hadi hadi değil, bamban diyorum ya.
Sanki.